Merhaba arkadaşlar, video geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. New Trump A I isimli ön satış projesi biliyorsunuz devam ediyor ve bu ön satış projesinde fiyat yükseltmesi gerçekleşmiş oldu. Görebileceğiniz üzere bir önceki fiyat sıfır nokta sıfır on beş seviyelerindeydi. Şu anda ise sıfır nokta sıfır on yedi seviyelerine fiyat yükselmiş durumda. Ön satış projesi olması sebebiyle burada kademe kademe fiyat artışları gerçekleşecek. Sonraki fiyatında sıfır nokta sıfır on dokuz olduğunu burada bizlerle paylaşmışlar ve geri sayım için on dört gün dokuz saatlik bir süre kalmış durumda. Bu ön satış projesine nasıl katılım sağlanabilir? İlk etapta açıklamalar kısmından Trump A I isimli web siteye kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Projenin kendi web sitesi, ardından sizi böyle bir sayfaya yönlendirecek. Bu sayfadaysa Buy Token kısmına basıp burada alım işleminizi çok kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Dilerseniz B N B ile, dilerseniz Tether ile alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin burada Tether U S D T'yi seçtikten sonra yüz elli dolar diyelim bir alım yapacağız. Buraya basıp Confirm dedikten sonra tekrardan Confirm Transaction kısmına basıyoruz ve burada bir hesap adresi çıkacak. Bu hesap adresine de paramızı gönderdikten sonra alım işlemimiz gerçekleşmiş olacak. E, bu aşamaları takip ettikten sonra hesabınıza token'ınız gelecektir arkadaşlar. E, herhangi bir sorun, sıkıntı olması durumunda kendilerinin Telegram hesapları, Twitter hesapları da var. Oradaki destek ekibine de yine yazabilirsiniz. E, dediğimiz gibi şu anda bir ön satış projesi olması sebebiyle kademe kademe fiyat artışları gerçekleşiyor. Eğer uygun fiyattan giriş yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmından projeyi inceleyebilirsiniz. Halihazırda kripto sektöründe bile çok yüksek risk varken bu ön satış projeleri elbette onların da üzerine çıkıyor ve çok daha fazla risk barındırıyor. E, fakat getiri imkanları da buna göre biraz daha fazla olabiliyor. Bu nedenle bu tip projelere genellikle kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla giriş yapmak her zaman için fayda olacaktır. Tabii ki herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Herkese bol kazançlar dilerim. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte genel piyasayı inceleyeceğiz. İlk olarak Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin tarafında yüzde sıfır nokta seksen altılık bir değer artışı görüyoruz. Hacimde ise yüzde yirmi yedi nokta seksen üçlük bir kayıp söz konusu. Böyle yedi günlük periyoda baktığımızda Bitcoin'de gerçekten çok çalkantılı bir hafta geçirdiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Fiyat ortalama seksen üç bin seksen dört bin bantlarına kadar yükseldikten sonra hızlı bir şekilde yetmiş beş bin seviyelerine düştü. Ardından tekrardan toparlamaya çalıştı ve yeniden aynı seviyelere geri çekildi. Sonrasında ise hızlı bir toparlamayla birlikte geçtiğimiz günlerde seksen üç bin beş yüzlere kadar bir hareketlilik geldi. Şu anda da yeniden seksen üç bin bölgelerinden devam ediyoruz. Özellikle Donald Trump'ın tarifeleri biliyorsunuz piyasaları fazlasıyla etkiledi. Donald Trump'ın, e, burada gümrük vergilerini arttırması Ee, özellikle A B D piyasalarını, e, sadece A B D piyasaları da değil aslında küresel çapta hem Asya pazarında hem Almanya'da hem işte, e, tüm ülkeler çapında baktığımızda borsaları olumsuz etkiledi. Kripto paralarda yine bunlardan etkilenenler oldu. İşte Bitcoin tarafında zaten çalkantıyı gördünüz. Aynı zamanda altcoin'ler tarafında da Ethereum'da da yine keskin düşüşler yaşandı. Şu anda biraz daha piyasalar toparlamaya çalışıyor. Donald Trump'ın ılımlı açıklamaları, işte Çin'le görüşebiliriz şeklinde tavrı, bazı ülkeler için yine, e, konuşmalara başladık, müzakereler başlayacak şeklinde açıklamaları piyasalara biraz güven verdi ve A B D piyasalarında da yine, e, haftayı fena olmayan seviyelerde kapattık. Şimdi Bitcoin'den devam edecek olursak Bitcoin'de dediğimiz gibi fiyat bazlı sıfır nokta doksan iki seviyelerindeyiz. E, fakat market geneline baktığımızda burada biraz daha farklı hareketlilikler görebiliyoruz. Özellikle Solana güçlü bir performans sergiliyor. yüzde beşlik bir artış var. Dün de yine güzel bir yükseliş yapmıştı. Zaten tablodan da gözüküyor. Onun dışında biraz aşağılarda yine T R X'in burada güzel bir performans sergilediğini görüyoruz. Yine daha da aşağılara doğru indiğimizde yüzde on üç yükselen P-Coin var. yüzde üç kırk sekiz yükselen X M R var ve piyasada bu şekilde devam ediyor. Yine T A O'da fena olmayan bir performans sergilemiş. Bazı altcoin'ler Bitcoin'den biraz daha güçlü durdu. Ee, Bitcoin düşerken işte bazılarında yükselişler yaşandı. Bazıları biraz daha tutunmaya ç-, e, çalıştı ve Bitcoin yeniden toparladığında market genelinde, e, o altcoin'ler, güçlü kalabilen altcoin'ler sırasıyla yeniden yükselmeye başladı. E, şimdi şöyle likidasyon haritasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Son yirmi dört saatte iki yüz yirmi üç milyon dolarlık bir tasfiye gerçekleşmiş durumda. Çok büyük bir tasfiye değil. Ee, yani geçtiğimiz günlerde milyar dolar seviyelerine bir nokta altı, bir nokta yedi seviyelerine yakın neredeyse, e, tasfiyeler gerçekleşmişti. Şu anda biraz daha düşük noktalarda iki yüz yirmi milyon dolar normal piyasa koşullarında zaten bu seviyelerde gerçekleşiyor. Fonlama oranlarına baktığımızda e, Solana iyi performansına rağmen Binance borsasında eksi fonlama seviyelerinde, Bybit borsasında sıfır yüz bölgesinde burada epey yükselmiş durumda. Yine X R P'ye baktığımızda X R P'nin de fonlama oranlarının üç borsada da yine yüksek noktalarda olduğunu görüyoruz. Bitcoin fonlama oranı Binance borsasında iki sıfır elli, O K X borsasında eksi fonlama ve Bybit borsasında da Binance borsasına yakın, e, fonlama oranları görüyoruz. Özellikle burada Solana'nınki dikkat çekiyor. Solana'da yükseliş olmasına rağmen burada Binance borsasında eksi fonlama seviyelerinde, e, burada bir uyuşmazlık gözlemlenebiliyor. Grafiklere geçecek olursak şimdi asıl önemli konu grafiklerde e, görebileceğiniz üzere bir düşen trendimiz vardı ve bu düşen trendin epey, e, yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Fiyat bazlı baktığımızda kırılımına epey yaklaşmış durumdayız. E, Bitcoin'in fiyatı ortalama seksen beş bin iki yüz seksen beş bin üç yüz bölgelerinde bu seviyeleri test edebilir ve burada düşen trend kırılımı sonrasında eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse, e, düşen trend kırılırsa burada bir sonraki önemli direncimiz ilk olarak seksen yedi bin üç yüz çok daha güçlü direnç diyebileceğimiz doksan bir bin bölgesi var. Elbette burada nihai hedef noktası düşen trend kırılımı sonrası biraz daha güçlü bir direnç noktası arayabiliriz. doksan bir bin bölgeleri burada biraz daha e, normal karşılanabilecek e, direnç noktası olarak gözüküyor ama seksen yedi bin üç yüzde yine burada ara direnç olarak bizlere e, sıkıntı çıkarabilecek bir bölge. E, destek olaraksa oldu ya burada düşen trendi kıramadı ve buradan tekrardan bir düşüş yakaladı. Burada da kısa vadeli ilk destek noktamıza bakacağız. seksen bir bin altı yüz burada yine güzel bir destek noktası olarak bizleri karşılıyor. Onun dışında Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da da yine benzer bir şekilde düşen trend yapımız var. Özellikle iki gün önce keskin bir düşüş yaşandı. bin üç yüz, bin dört yüz yetmişlere kadar bir geri çekilme, ardından yeniden toparlamaya başladı. bin beş yüz seksen dokuz bölgesinde bin yedi yüz elli iki burada önemli bir direnç noktamız. Bu seviyeleri kırdığımız senaryodaysa iki bin yüz bölgesi Ethereum için önemli bir bölge olacak. Özellikle iki bin yüz üzerinde bir kapanış yapıldığı senaryoda düşen trend bölgesi Ethereum için bir sonraki önemli hedef noktası. Destek olaraksa bin beş yüz yirmi sekiz önemli bir desteğimiz. Eğer bu seviyeleri kaybedersek bin üç yüz altmış yedi bir sonraki güçlü destek diyebileceğimiz nokta. Onun dışında X R P'den devam edecek olursak X R P tarafında da yine fena olmayan bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda iki nokta sıfır altı dolar seviyelerinde ve burada yine X R P için de düşen trend kırılımına yaklaşmış durumdayız. Burada X R P için iki nokta yirmi yedili seviyeler önemli bir nokta. Hem burada daha öncesinde direnç olarak, destek olarak çalışmış bir seviye, önemli bir eşik, aynı zamanda da düşen trend kesişim noktası. Bu nedenle de bu bölge bizim için değerli olacak. Eğer iki yirmi yedi bölgesini kırabilirse burada ilk etapta iki buçuk dolar, biraz daha yukarısında üç dolarlı seviyeler artık yeni hedef noktalar olabilir bence X R P tarafında. Destek olaraksa kısa vadeli bir doksan altı, iki dolar bölgesi elbette desteğimiz. Eğer bu seviyeleri de kaybedersek bir yetmiş sekiz bölgesi yine önemli destek diyebileceğimiz noktalar. Solana tarafında yüz on yedi bölgesini aşmış durumdayız. Ee, burada fena olmayan bir ilerleyiş var. yüz otuz yedi bölgesi artık burada bir sonraki direnç. Bu seviyeleri de aşabilirsek yüz elli yüz altmış bölgeleri, belki yüz seksenler, e, sırasıyla önemli direnç noktaları olacak. Destek olarak yüz on yedi, daha aşağısında doksan sekiz bölgesi yine önemli bir destek noktası. Onun dışında şu anda market adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Bitcoin tarafında hareketlilik başlamış durumda ve burada düşen trend kırılımında, e, tetikleyebilecek bir konumdayız. Elbette burada bir kırılım gelirse burada ivme biraz daha en azından, e, pozitife dönebilir. Ama aksi takdirde burayı kıramaz ve aşağıya doğru bir salınım gerçekleşirse bu da elbette marketin canını sıkar. Altcoin'lerde baskının biraz daha artmasına sebep olabilir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.